Disiplinden yırttık, iyi hoş da. Bu senet meselesini nasıl yapacağız ya?
Ya babuşlar harbiden bak. Düşünüyorum düşünüyorum bulamıyorum oğlum ya. Nereden bulacağız parayı?
Hiç bilmiyorum. Ama önce olayın başladığı yere bir uğramak lazım. Bakalım ortalık ne kokuyor.
Nasıl lan? Sabri'nin mekanı mı basacağız?
Aynen öyle kardeşim.
O zaman emanet falan bir şey alalım ha. Karambole gelmeyelim.
O aletleri neden emanet derler biliyor musun?
Yo. Niye?
Yüreği olmayanlar yürekleri yerine emaneten silah ya da bıçak takarlar. İşte o yüzden.
Oğlum bu Egemen yine yırttı ya. Gevşek olmuyor arkadaş.
Bize de bir şey olmadı kanka. Biz de yırttık.
Oğlum bize bir şey olmayacaktı zaten. Asım amca ayarlamıştı her şeyi güya.
Sıkıntı yapmayın oğlum. Daha son sözümüzü söylemedik Egemen'le.
Ne yapacağız kanka?
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Oyuncak gibi oynayacağız onlarla.
Çekilin. Sabri'yle işim var.
Hoş geldiniz Egemen kardeş.
Ulan sen adamsın lan. Seni de ufağa satmışsın.
Kusura bakma Egemen kardeş, iş bu. Alınmaca yok.
Güzel. Abim gelince ona da anlatırız bu işin inceliklerini.
Vallahi Mehmet'in keyfi yerinde anlaşılan. Bir aydan fazla oldu, ortada yok. Kim bilir ne alemdedir.
Abim gelecek Sabri.
İnşallah Egemen kardeş, inşallah. Ama bana öyle gelmiyor. Denizi gören martı bir daha çöplükten beslenmez. Mehmet Dersaadet'i de seni de unutmuş anlaşılan.
Sabri!
Aga, aga hadi gidelim. Can. Gel gel.
Ulan gidip o Sabri'nin mekanını yakmazsam bana da can demesinler.
Oğlum bir sakin ol.
Ya aga karışma. Tamam siz gelmeyin. Aga ben o Sabri'nin ensesine bugün atlamazsam gece uyku uyuyamam.
Aynen. Ben de geliyorum. Ama bu sefer emanet falan alalım.
Yok babuş, emanete falan gerek yok. Bizim Peder Bey'in kamyonunda yedek benzin bidonu var. Ben onu alırım. Bir çakmağa bakar, görsün bakalım şerefsiz.
Lan saçmalamayın lan. Kundakçı mıyız biz?
Oğlum bu olay Sabri'nin olayı değil. Senedi imzalayan sizsiniz. Adam ister atar, ister satar. Hata sizde. Biz bu olayı Ufuk'la halledeceğiz. Daha sonra Sabri için güzel bir parti düzenleyeceğim ben. Yürüyün.
Yetti be. Gidin başka yerde kapışın lan. Daha mekanı yeni topladık.
Kavga etmeyeceğiz merak etme. Konuşacağız sadece.
Ya aga!
Sakin ol Can. Kavga yok.
Vay. Şaşırttın vallahi. Konuşalım bakalım.
O senedi nasıl bir kahpelikle aldığını biliyorum. Umurumda da değil zaten. Borç benim borcum. Bana bir hafta mühlet ver. Bulacağım o parayı.
Sana 2 hafta mühlet amcaoğlu. Neticede akrabayız değil mi? Ama parayı getiremezsen pılını pırtını toplar, gidersin mahalleden. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Günaydın birader. Günaydın. O ne lan?
Abi.
Ne abisi lan?
Oğlum abim gelmiş lan. Hani lan nerede? Nerede? Oğlum baksanıza. Zarfın içinde bir sürü para var. Üstünde de ahşap köşk içinde aslan parçası. Aslan parçası. Oğlum geldi lan. İnce Mehmet geri geldi.
Oğlum yırttık lan yırttık.
Vay Mehmet abim benim be. <laughs> Uyan ulan Dersaadet İnce Mehmet geldi lan. Baba. Ne oluyor? Baba abim gelmiş bak para bırakmış kapının önüne. Baksana.
İnce Mehmet!
Mehmet abi geldi Nusret amca.
Günaydın.
Günaydın.
Dün sana mesaj attım. Neden cevap vermedin?
Görmedim.
Dördünde mi?
Telefonuma bakmadım. Baktığımda da okumadan sildim. Hayret bir şey ya. Kızım sana hesap mı vereceğim?
Al bakalım. Sayda eksik falan çıkmasın. Fazla varsa da başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Nereden çaldınız lan bu parayı?
Çalmadık. Mehmet abi getirmiş. Aslan parçası.
Hadi bakalım koçum. Ver senedi. Senedi ver lan.
Aferin koçum. Aferin.
Aferin koçlar.
Bu arada Mehmet demişken, Egemen'e nasıl seslenirdi?
Aslan parçası diye seslenirdi hep.
Aslan parçası.
Aslan parçası.